Arkadaşlar merhabalar. Bu kısımda artık trend konusunu işleyeceğiz. Bunun için öncelikle trend nedir? Bunun tanımını yapmamız gerekiyor. Şimdi trend bütün finansal piyasalarda pariteler veya hisseler veya emtialar hepsi bir eğilim halinde hareket ederler. İşte bu eğilime biz trend deriz. Peki trendin kuralları nelerdir? Trend çizgisi neye göre çizilir? Şimdi bunları detaylandırmaya başlayacağız. Öncelikle trendin kurallarından başlayalım. Şimdi fiyatlar şöyle, biz gene boş ekranımızda bunu çizerek anlatalım. Fiyatlar buradan harekete başlarlar. Ardından böyle bir gelir. Yani bir yükseliş, bir bunun düzeltmesi, bir yükseliş, bir düzeltmesi gelebilir. Ben şunu şöyle çizeyim. Ardından bunun üzerinde anlatalım. Şimdi fiyatın buradan başladığını düşünelim. Elbette ki bundan öncesi de var ama biz bunu bir de kesik çizgi yapmayalım da düz çizgi yapalım. Tamam. Şimdi fiyatlar yükseliş eğilimindeyken öncelikle bir hareket yaparlar. Buna biz itki dalgası veya impuls deriz. Bu impulstan sonra fiyat buradaki hareketinin bir düzeltmesini yapar. Yani tabiri caizse o itki dalgasının bir koşu yaptı. Bu koşudan sonra dinlenmesini yapar ve o seviyeye oturur aslında. Ardından bir koşu daha yapar, gene oturur. Bir koşu daha yapar, gene oturur. İşte bu koşu yaptığı alanlara bir impuls veya etki dalgası, itki dalgası. Bu ardından bu oturma yer kısmını da bir düzeltme deriz. Correction deriz. Düzeltme diye adlandırabiliriz. Şimdi trendin oluşması için bizim nelere ihtiyacımız vardır? Öncelikle trendin bir ilk noktası olarak adlandırabileceğimiz e, buna ilk nokta diyelim. Ardından bir tane yüksek noktamız vardır. Buna da yüksek veya ilk yüksek diyelim. İlk yüksek, altına da İngilizce olarak high point olarak adlandırabiliriz bunu. Ardından bu yüksekten sonra ilk düşük bölgemiz vardır. Buna da low olarak adlandırabiliriz. Şimdi buradan sonraki ikinci yüksek nokta, trendin en büyük kuralı burasıdır. Higher high olarak adlandırılır ya da H H olarak kısaltabiliriz. Şuradaki ilk yükseği silelim.
Buraya da daha yüksek low, yani higher low veya H L olarak kısaltabiliriz. Ardından gene yüksek ve bu şekilde oluşturalım. Şimdi bir trendin oluşması için ilk yüksekten sonra gelen ikinci yükseğin bir önceki yüksekten daha yüksek olması lazım. Bir sonraki yükseğin bir önceki yüksekten daha son yüksek olması lazım. Bir önceki yükseğin bir önceki yüksekten daha yüksek olması lazım. Aynı şekilde düşük seviyelerde de aynı kural geçerlidir. Yani bir sonraki düşük seviyenin bir önceki düşük seviyeden daha yüksekte olması lazım. Bir sonraki düşük seviyenin bir önceki düşük seviyeden daha yüksekte olması lazım. Bu trendin aslında tanımıdır. Yani yükselen tepeler ve yükselen dipler birbirini takip etmeli veya tam tersi düşen tepeler ve düşen dipler birbirini takip etmelidir. Dolayısıyla biz bunu alalım ve buraya da buna da yüksek noktamız diyelim. Kısaca H olarak gösterelim. Ardından burası da düşük noktamız olsun. Bunu da L olarak kısalttığımızı var, varsayalım. Şimdi bir sonraki düşük noktamız lower low veya L L, L L olarak kısaltalım. Bunu da böyle. Şimdi aynı şekilde düşüş yerinde de bir yüksek bölgemiz ve düşük bölgemiz olduktan sonra bir sonraki yükseğin bir önceki yüksekten daha düşük olması, bir sonraki yükseğin bir önceki yüksekten daha düşük olması, aynı şekilde düşük noktaların da bir önceki düşükten daha yüksek, bir, bir sonraki düşüğün de bir önceki düşükten daha düşük olmasını e, isteriz. Biz buna H H, H L veya L H L L, yani higher low higher close, higher low e, higher high e, olarak adlandırabiliriz. Şimdi bizim trendimizin asıl tanımı tamamen budur. Birbirini izleyen, yükselen dip ve tepelerin takip etmesidir. Peki bu düz alana ne diyoruz? Bu düz alanda bizim için konsolidasyon bölgesidir. Buna range de diyebiliriz, konsolidasyon da diyebiliriz. Onu da çizip yazalım. Şöyle çizelim.
Şimdi burada da fiyatlar bu sefer yukarı ya da aşağı yönlü bir hareket eğiliminde değil de düz flat bir alandadır. O yüzden de bu alanlarda da aslında burada da bir trend halindedir. Neticede eğilimi o düzlük arasında hareket etmektedir. Buna da o zaman düz alan, e, range alanı veya konsolidasyon olarak adlandırabiliriz. Şimdi e, bir sonraki videomuzda bunu grafik üzerinden takip edeceğiz ve trend çizgisi, trend çizgisinin önemini konuşacağız. Bu videoyu kısa tutuyorum çünkü bu trendin olmazsa olmazı giriş videosu olacaktı. Dolayısıyla bir sonraki videoda bunu grafik üzerinde canlandıracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.